Hariciler kimdir? Nasıl tanırız?
Bismillahirrahmanirrahim. Hariciler e, İslam'ın ilk döneminde, yani Hazreti Ali radıyallahu teala'nın hilafet döneminde ortaya bir bir grup çıktı. Bunlar e, Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ebu Bekir ve Hazreti Ömer radıyallahu teala anh'ı halife olarak kabul ederler. Hazreti Osman ve ve Hazreti Ali konusunda hani şey değiller, o onlara hatta kafir diyecek kadar bunlar ileriye gitmişler.
Evet.
Ve yani bu şekilde biz onları nasıl tanırız? Hazreti Ali, Hazreti Osman gibi insanlar konusunda şube içinde olan, onlara ne diyeyim adil değildir diyen, onlara ittihamlarda bulunan insan tabii ki iyi bir insan değil, mümin bir insan değildir. Yani bir insan hiçbir zaman ne kadar kendini mümin olarak görürse görsün, o başka bir mümine ittihamda bulunmaz ki.
Evet.
Bunlar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem benden sonra hulaf, Hulefai Raşidin olacak. Ve onlar diyor, on, onlara tabi olmak, onlara kulak vermek, onlara itaat etmek size farzdır. Bunlar ama Hazreti, özellikle Hazreti Ali radıyallahu anh'ın zamanında öyle zorluklar çıkardılar ki büyük İslamiyet'e büyük zarar verdiler. Ve Hazreti Ali radıyallahu teala anh'a bir gün bir adam gitti. Dedi ki efendim Ebu Bekir, Ömer radıyallahu anh zamanında ne kadar güzeldi böyle, hiç fitne yok, fesat yok vesaire diye. Ama senin zamanında baksana ne kadar kargaşa var. Hazreti Ali radıyallahu teala ona çok cevap, çok güzel cevap verdi. Şöyle dedi. Ebu Bekir ve Ömer'e itaat edenler benim gibidiler.
Hı hı.
Ona biat edenler, onlara biat edenler benim gibidiler ama bana biat edenler maalesef senin gibidiler. Yani bu kadar yüzsüz, bu kadar hayasız ki gel, utanmazlar ki geliyorlar halifenin yüzüne böyle bir şey söyleyebiliyorlar. Bundan başka bir şey de biz anlıyoruz ki eğer hilafetin bereketinden bir topluluk faydalanmıyorsa, bir kargaşa ortada varsa bu halifenin suçu değil, toplumun suçudur efendim.
Hı hı.
Çünkü Allah-u Teala hilifeye itaat ederseniz, o Raşid halifeleri özellikle ve bu devirde vaadlenmesi ve Mehdi Aleyhisselam halifelerle ilgili, o zaman onun bereketlerinden faydalanırsınız. Ama eğer siz kafa tutarsanız, herkes kendisinin halifenin aklı olduğunu zannederse, halife bana göre hareket etsin derse, o zaman kargaşa olur tabii.
Evet.
İşte hariciler bu şekilde, yani kısacası.
Hı. Teşekkürler hocam. Sağ olun.
Yani çok bilgi, birisi bilgi edinmek istiyorsa bir sürü bilgi var. Kitaplar var, internette de var bu haricilerle.
Hı hı. Tabii. Çok teşekkür ederim hocam.